Evet, merhabalar. Oyunu biraz daha hakkaniyetli hale getireceğim. Böyle haksız rekabet gibi oldu, arkadaşım da öyle dedi. Bu yüzden yapacağım şeylerden biri şu. Örneğin ilk de sadece bir tane çıksın düşman. Ben onu itince ikiye çıksın. İki tane yatınca üçe çıksın. Sürekli artsın. Veya bu sayı çifter çifter de artabilir. Hiç sıkıntı değil. Güçlendirmenin de süresini 60 saniye değil daha aza çekeceğim. Mesela 5 saniye, 5 saniye güçlendirme üstümde kalacak, sonra bitecek. Ben şayet herkesi aşağı atarsam güçlendirme tekrar doğacak gibi. Şimdi bunun için yapmam gereken bu Spawn Manager'a girelim. Yeni yumurtlama manager'ım bu. Zaten kullandım. Buna yapacağım şey iki tane değişken tanımlarım. Biri bu güçlendirmeyi alacağım Zamazingo. O yüzden şunu public açayım. Game Object diyeyim. Adını Prefabs Power Up koyayım. Bir tane de sürekli bu tık tık diye düşmanım artacak ya. Onun için bir integer değişken tanımlayayım. Bu private olsun, dışarıdan müdahale etmeyeceğim. Private integer ne desem ki? Enemy ya da hmm, wave dalga, wave count diyeyim mesela. Ya da şu şey koyma konusunda gerçekten çok kötüyüm. Bir değişkene isim atama konusunda. Hmm, sadece wave diyeyim ya. Dalga olsun. Düşman dalgası gibi. O zaman wave enemy diyeyim ya. Bu. Şimdi değişkenim var. Integer tanımladım. Game object tanımladım. Bir tane game object. Şimdi bu game object'ye oyuncumu atmam lazım bu. Adı neydi? Güçlendiricime. Bu zaten şeyin içindeydi. Assetlerde prefabs haline getirmiştim power up'ı. Mesela Spawn Manager'a tıklarım. Burada zaten boş bir game objem var mı? Var. Hayır, yok. Niye yok? Kaydetmemiş miyim? Ben yanlış yere mi kod yazıyorum acaba? Hemen ona da bakayım. Prefabs Power Up. Gayet iyi. Spawn Manager'ın içinde. Yüksek ihtimalle kaydetmeyi unuttum. O yüzden çıkmıyor.
Tamam, şimdi çıktı. Bunu buna attık. Bu yumurtlamasını sağlayacak. Bu kodum cepte. Yapacağım şey cepte. Şimdi benim istediğim şey ne? Ben düşmanı her ittiğimde, öldüğünde düşman artsın diye bir kod yazacağım. Bunun için zaten bir değer vermiştim. Dalga diye. Düşman dalgası diye. Şimdi diyorum ki hatta buna bir değer de vereyim de eşittir 1'e. Wave enemy düşman dalgası nasıl artsın bu? Düşman dalgası eşittir diyeyim. 2 2 arttırayım ya. Gene kendisi çarpı 2 dersem düşman dalgası her arttığında 2 kere artacak. Mesela 1 ise 2 olacak, 2 ise 4, 4 ise 8 vesaire. O yüzden buraya artık 500 tane çıksın yerine sadece wave enemy yazarım. Bakayım çalışacak mı? Arkadaşlar bir kaybol. Hayır. Yalnız ilk başta şeyi de düzeltmem lazım. Haliyle buraya da wave enemy yazacağım ki. Şimdi bir tane ekranımda çıkması lazım düşmanın. Çok güzel. Bunu patates ettiğimde 2 tane. Bunu patates ettiğimde 4 tane. Çok iyi. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Bu güçlendirmeye saniye koymuştum. 60 saniye çok uzun. Onu biraz kısmam lazım. O güçlendirmenin script'i neredeydi? Player'da diye hatırlıyorum. Bakayım player'a mı koymuştum? Aynen, player 60 saniye koymuşum. Ben bunu 5 saniye çekiyorum. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki bu yumurtlama fonksiyonuna tekrar gelirsem ben istiyorum ki bu yapmış olduğum, oluşturmuş olduğum prefabs power up çoğalsın. Onu da gene yumurtlama fonksiyonum vardı instantiation diye. Onu buraya eklersem, ekleyeceğim inşallah.
Extension prefabs, önce orijinalini, sonra şurada bir vektör 3 tanımlamıştım. Generate spawn position. Onu yazacağım haliyle. Virgül, en sonunda bu prefabs power up'ın transform'daki, hadi başaracağım. Transform'daki position'ını alacağım. Biraz karmaşık gibi. O kadar karmaşık ki ben bile yanlış yaptım herhalde. Hata veriyor. Neyine hata veriyor bunun? Transform'daki position değil, rotation mı? Evet, olur öyle arada. Çok iyi. Şimdi bu şöyle olacak. Eğer 0 tane olursa sayı bir tane artacak. Artarken yok. Eğer düşman 0 tane olursa 2 tane düşmanım olacak ve burada bir tane de benim bu güçlendirmeden çıkacak yerde. 4 olursa gene bir tane çıkacak. Ya düşman kalmadığı zaman bu kodu çalıştıracak. Bunu çalıştırsın diye de start fonksiyonunu da yapıştırırsam şayet istediğim olacak gibi. Yalnız şöyle de bir şey var. Bu Hacı abinin ağırlığını falan çok yükseltmiştim. Bu yüzden kimse dokunamıyordu. Bu ağırlığını da kısmam lazım. Artı artık bu power up'a ihtiyacım yok ekranda. Bunu da sileyim. Şunun ağırlığını insani boyutlara çekeyim. Aa, 6 kilo olsun. Bu da hızım 8 olsun. Bakayım ne kadar fark edecek. İyi, güzel. Denk gibiyiz. Ve güçlendirmeyi alınca haliyle benim gücüm daha çok artıyor. Kiloyu biraz daha düşürürsem şayet. Kiloyu 3 kilo. Hadi 2 kilo yapayım. Bayağı bir adil olsun. Hatta böyle güçlendirmeyi aldığımdaki itme momentumunu da biraz düşüreyim. 30 yapayım. Şu an hakkaniyetli bir oyuna çevirdim diye tahmin ediyorum. Ve oyunu oynarsak. Aynen, gayet iyi. Hayır. Çok hızlı oldu da güzel gerçi. Evet, böylesi daha insaflı. Teşekkürler.